Merhaba arkadaşlar. Bugün yüzümüzde peeling çalışması yapacağız. İnşallah. Bakalım peeling şöyle göstereyim. Point peeling diyor. Salatalık etkiliymiş. Şöyle kameradan göstereyim. Trink. Oldu bitti. Şimdi yüz bakımında dikkat edebileceğimiz şeyler neler, çok şeyler var, anlatacağız. Ondan sonra daha gidiyoruz zaten. Size gelelim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah mükemmelsinizdir. Tabi bakımlı günlere merhaba olsun. Başlayalım mı? Yavaştan başlayalım. Oceans marka Morpheus diyor. Ben bunu kullandım. Yüz temizleme toniği. Şöyle göstereyim. Gelmiyor. Ha, geldi. Şöyle azıcık pamuğu alalım. 2 gündür bakım yapamadım. Bakım çok önemli. Şöyle yüzlerden biraz başlayalım. Az yakıcıdır ama yakıyor. Ben ne yapayım şimdi bunu? Oo. 2 gündür zaten de şey yapamıyorum. Bakım da olmadı. Video da çekemedik. Uğraştık. Şeyle uğraştım arkadaşlar. YouTube kanalı kurdum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Akif Ulukaya. Yine de videonun sonunda da gene söyleyeceğim de. Şöyle azıcık şöyle şuralardan şöyle şöyle sürsek yeter. Göz önüne dikkat edin. Bunlar çok ateşli yanıyor zaten. Şöyle şuralara sürdük mü ama her tarafını sür. Özellikle şu burun kenarlarındaki yağlanmalar çok fazladır. Alnında kırışıklık varsa alnında kırışıklıklara da bakın ha. Vallahi bende çok fazla bir şey çıkmadı. Ne oluyor? Ne oluyor? Şuradan bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Kayıttayız. Renk değişikliği oluyor da. Şimdi geldik. Devam edelim. Yüzümüzü güzelce şey yaptık. Yağlarını kabarttık. Temizledik. Asıl olan bunları dedi yapmak, kimyasal yapmak biraz sıkıntılı ama olsun, yapacak bir şey yok. Temizlik önemlidir. Pandemi döneminde zaten. Pandemi her şeyi zorladı geçti.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ender abim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oo Ender abim hoş gelmiş. Abim benim.
Buyur.
Abimin gururunu tek geçerim. Gel abi, gel gel.
Hı?
Gel abi. Yaklaş.
Nereye geldin?
Kamerada selam ver abi.
Merhaba gençler.
Vallahi. Arkadaşlar gururu tek geçiyorum ya. 10 numara yapıyor bu adam ya. İçmesi de güzel oluyor tek seferde. Açılıyor. Sabah içtin mi açılan, akşam içtin mi sarhoş oluyor. <laughs> Vay be. Ender abi.
Gidiyorum.
Tamam abi.
Buyur.
Görüşürüz. Hayırlı işler.
Tamam. Eyvallah. Şunları al da. Boşta. Bir şey yaparız.
Tamam abi. Ben de burada çalışıyorum abi. Ama bir yandan da bakım yapmaya çalışıyoruz da inşallah.
İyi. Kim bakım yapıyor sen?
Kendime.
Ha, tamam.
Sana da yapalım bir gün.
Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi peelingle şimdi aldık peelingimizi, neydi? Point salatalık, ekstralı salatalık. Sarımsak olsaydı yoğurt yapar, cacık yapar girdik değil mi? Değil ama. Şimdi şöyle hafiften az daha sürüyoruz. Şaka değil, koru gerçekten çok iyi yapıyor yalnız. Şurada Mustafa Mehmet bir abimiz var. O da yapıyormuş ama onun gururundan bir tık daha üstü yani. İşçiliği yapabiliyor. Tavsiye ederim yani. Kışın canınız istedi mi yapabilirsiniz. Alabilirsiniz. Of. Zaten şu soğuk kış günlerinde geliyoruz. Soğuk kış günlerinde zaten çok şey olmuyor. Yüzümüze iyi bakalım arkadaşlar. E ve B vitaminleri eksikliği olmaması lazım. Şimdi ne yapacağız diye soran olursa, şimdi fırçalayacağız. Bunu sürdük, kurutmayacağız. Kurutursak olmaz. Fırçamızı alalım. Fırçayı da göstereceğim şimdi biraz sonra. Yani son zamanlarda görüyorum ki çok yani insanlar çok şey yapıyorlar. Maske olayında bakım yapmıyor. Kanal D'de Seda Sayan var. Belki görmez de işte gördü varsayalım bu videoyu. Yapıyor. Güzel örnekler de çıkartıyor yani. Ben de denemelerini yapıyorum arada. Ama onun verdiği denemelerde başka karışımlar da yani doğal ürünlerde, doğal şeylerde çıkartabiliyoruz yani. Şimdi ne yapalım? Şunu bir makine tutacağız. Arkadaşlar ses çok geliyor.
Evet, şimdi gelelim asıl maskemizin fırçamıza. Fırçamız burada ya. Biraz pembe ama yapacak bir şey yok yani. Şöyle sürttüre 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 ölü hücreleri alması için sürtüyorsunuz. Sürt. Sürt. Sürten Allah görürmüş ya. Çok sürtmeyin, park kenarları çok dolu yalnız. Böyle buradan sürdün mü şöyle. Yani arkadaşlar hani berberinize, beni izleyen burada kim varsa söyleyin ya, bakımı önemli. Herkes için. Bir tek kendinizi hani bakım yapmaz değiliz yani. Oh bak bunu böyle sürdün mü? Benim vaktim yok diyen insan şu vardır. Ya çok çalışıyordur ya da kahvede okey masasında saatlerce vakit harcıyordur. Peki siz kendinize bakım yapmazsanız ne oluyor? Erken yaşlanma, cilde bakım yapmıyorsun. Diyor ki adam tütün içiyor mu? Sigara içiyor mu? Günlük sigaraya kaç para veriyor acaba? Ortalama ben hesaplama yaptım. Ortalama içiş dedi. Bir köy meydanında içiliş sigarası sadece dedi 3,5 milyar dedi. Bu 3,5 milyar. Ne oluyor ya? O ne ya? Ben de bilmiyorum. Mahallede bir şeyler oluyor ama çok karışık şeyler. Evet, bir yandan da biz maskemizi yaptık, kuruladık. Şimdi ölü hücreleri atacağız. Sürtüyoruz. Sürttüğümüz kadar da şey yapıyoruz. Tamamdır. Bu kadar sürtme işlemi tamamdır. Bir tane de rulomuz var. Rulo. Şöyle bir şey. Akik taşına benziyor ama güzel bir şey. Ben de bilmiyorum. Çözeriz ya. Şöyle sürte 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 sürte. Oh. Oh. Şöyle bak. Sürte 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 sürte. Kan doluşumunu hızlandırmak. Bunu eskiden alışıncaya kadar pamukla yapıyordum ama pamuk bizim bu yörede pamuk da yetişmiyor artık çok fazla. Yetişiyor da çok bulunmuyor. Şöyle burada dar kısımlarda şöyle yapabiliriz. Arkadaşlar şeyleri unutmayın.
YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Akif Ulukaya. Berber Akif diye geçmiyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Hayatta böyle şeyler de olabiliyormuş yani. Şimdi tamamdır. Hazırlığımız da tamam. Yapacak olduğumuz tek şey siyah maskemiz var. Siyah maskemizi kullanarak yüzümüzü şey yapıyoruz. Maskemizi, bakımımızı yapıyoruz. Oo Furkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel abi gel gel. Gel abi. Furkan abim benim mi?
Kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Şöyle azıcık da bunlardan sürüyoruz siyah maske. İnce sürersek ince tabak oluyor. Bu sefer de cildi çok fazla şey yapmıyor. Ne yapmıyordu ya? İşte şey. Merak edici sorular. Şöyle. Bak kusura bakmayın, ben aynada var karşımda da göstereceğim biraz sonra size. Hoppa. Şunu şöyle sürersek. Heh, şunu şöyle sürdük.
Vallahi sağ ol.
Şöyle beyaz kalıntı kalsın peeling bölgesinde, sıkıntı yok da dağıtıyoruz. Her tarafını dağıtıyoruz yüzümüzün her bir tarafını. Şöyle. Oh ne güzel oldu ya. Yüzüm ferahladı geçti. Siz evde yapamazsanız söyleyin. Biz burada yapalım. Söyleyin yapalım yani. Cilt bakımı önemlidir. Aşırı derece. Cildin bakımı yapamıyorsan şimdi bir Almanla Fransızın yüzüne baktığınızda, Türkiye'de baktığınızda Türk daha yaşlıdır. Neden? Kendine bakım yapamıyor. Bakayım bir tertemiz kalmamış. Aa şurada var. Şöyle şurayı da alırsak. Oh mükemmel ya. Bak bitti. Tamamdır. Vallahi arkadaşlar şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim. 20 dakika. O süre zarfında ben sizlerle muhabbet etmeye devam edeceğim. Ben size ufaktan bir dükkanımı tanıtayım. Bulunduğum yeri. Siz de arkadaşlarınıza tavsiye edip de şey yapabilirsiniz. Yani gönderebilirsiniz ya müşteri olarak. Müşteri olmasa da çay içmeye çağırın. Bizim burada çay yerimiz de var yani. Oturma alanımız. Herkese davet edebiliriz. Afiyet olsun.
Güzel.
Ordu'dan Furkan diye bir arkadaşım var. Onu misafir ediyorum şimdi.
Kardeşim sağ olsun uzun yollardan geldi buraya. Belki bu videoyu ilerleyen zamanlarda 10 yıl sonra izlediğinde kendini de görebilecek yani. Şimdi ortalığı toparladık. Şey yapacağız. Şuradan şunları koyalım. Makine çalıştıracağım. Tamam. Şimdi
Hocam işiniz var mı?
birazcık bir 15 dakika.
Petrol var mı yanında? Şu motoru yıkayayım da geleyim ben.
Ha? Tamam.
Motor nerede?
Şeyden yıkayabilirsin. Benzinlik mi oraya?
Ha, nerede yıkayacağım? Hortum var mı orada? Yıkayayım onu.
Yok ya, hortum yok da. Şeyde yapabilirsin ya. Aşağıda Fikret Namlı var ya. Fikret Namlı'nın orada yap.
Fikret nere?
İstasyon caddesinde yok mu?
Hı.
Orada yıkayabilirsin.
Yıkayayım da geleyim, senin işin biter orada.
Biter. Ben şey yaparım. Dükkan tanıtımı yapacağım zaten. Bir yandan da bizi izliyorlar şu anda, dinliyorlar.
Nerede? Twitch'te mi?
He?
Twitch mi? Neresi orası?
Hayır ya. Telefonu kamerasında. <laughs> Evet arkadaşlar.
Başka nerede olabilir?
Nerede olabilir? Sana benzinlik. Bak Selçuk yolu üzerinde var.
Ha, oraya gideceğim ya.
Tamam.
O zaman ben yarım saate gelirim.
Yarım saat. Tamam, görüşürüz.
Orada bez var mıdır? Mikrofiber bez var mıdır orada?
Vardır orada. Benzinlik'teki arkadaşlara selam söyle.
Ben de şuna bak.
Evet arkadaşlar. Aha elledik gitti.
Allah'a emanetsiniz. Berber Akif güvencesiyle.
Vallahi. Şimdi mahallemizdeyiz.
Hem uygun fiyat hem kaliteli hizmet.
Hem uygun hem kaliteli.
Berber Akif güvencesi. Teşekkür ederim.
Net ya.
Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz.
Kaskı taksam mı ya? Takayım ya. Bak görüyor musun?
Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşımızı misafir ettik. O 15 dakika sonra gelecek. Hem de benim işim bitmiş olur. Onun şeyde araçla çıkıyor. Dükkanın dıştan görüntüsünü şey yapacağım ben size. Gösterim yapacağım. Furkan yoldan geçen bana çok bakıyor.
Sana mı? Bana da bakar.
<laughs>
Baksana aşure kazanı gibi kafam var şu an.
Vallahi.
Allah'a emanetsin. Geliyor. Yarım saat geliyor.
Görüşürüz, tamam. Kamera nereden dönüyordu ya? Kamera nereden dönüyordu?
Evet arkadaşlar, kapıdan girişten önce camımızda fiyat listesi var. Onu az sonra göstereceğim. Takip etmek isteyen arkadaşlar olduğu zaman da burada karekod var. Karekoddan okutabilirsiniz. Camımızın diğer bir tarafında İstiklal Marşımız, andımız ve pandemi döneminde olduğumuzdan dolayı sosyal mesafe kuralları, maskesiz girilmez yazısı ve sabah açılış saatiyle kapanış saati, randevu telefon numarası yazıyor. Ayrıca de bayraklarımızda da yazıyor aynı şekilde. İki tarafta da şey yok. İçeri girelim. İçeride büyük bir oturma alanımız var. İki kişilik. Pandemiden dolayı fazla şey yapamıyorum. Hani kişi içeri kişi alamıyorum ki hastalıktan dolayı. Sehpamızda gazetemiz, dergilerimiz var. Şurada bir konsolumuz var. Konsolda istediğiniz ürün olursa yardımcı olabileceğim ürünler. Şöyle indireyim aşağı doğru. Spreylerim var, parfümlerim var. İsterseniz şey olur. Şöyle göstereyim. Atatürk'ün büstü var. Atatürk'ün büstüyle birlikte. Şurada da ustalık belgeli, kalfalık belgelerim, hijyen, diksiyon. Ayrıca de şurada şeyim var. Nerede? Tam şöyle göstereyim. She Will'dan protez saç eğitim belgem var. Onunla birlikte şöyle, burası da çalışma alanımız arkadaşlar. Çalışma alanında hala da yüzümüz maskeli. Burada telefonu sizlerle görüntülü konuştuğum yer burası. Kayıt yaptığım yer. Şurada aynamız, boya, küçük aynamız, ense aynamızda tek kullanım kartı var arkadaşlar. Pandemi çok şey olduğu için hani şey oluyor. Her görüntüsünden ben size şey yapayım. Burası kendinizi güvende hissedebileceğiniz bakımın sağlam olduğu bir yerdir. Oho. Her şey yoruma açığım. İstediğiniz şeyde şey yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, tekrar geri geldim. Burada az önce fiyat listesi vardı kapının önünde. Fiyat listesini göstereceğim. Şu şekilde. Bunda kamerada çevirme yöntemi de yok. Çevirme yöntemini de bulamadım. Şimdi diyeceksiniz ki ilk listeden söyleyeyim size. Saç kesimi 3 numara alabalık tıraşı. Burada zaman da var. Zamanı da yazdım. Hani gelen arkadaşlar beklememe açısından kaç dakika olduğunu şey yapıyorum. 30 dakika. Yani çocuk saç kesimleri oluyor. Onlar da 30 dakika. Yarım saatlik bir süremiz var. Yani saçların sürelerini bize soruyorlar. Bana soruyorlar neden bu kadar şey diye. Zaman niye önemli? Arkadaşlar bir dakika bile her şey olabilir. Mesela size sonraki örneğimi getireyim.
Peki hemen şöyle bakalım.
Öğrenci saç kesimi var.
Şarkı dinliyor sevgili Mehmet Kızıltaş.
40 dakika.
Müslüm Baba'dan şarkı istemiş. Müslüm Baba az önce çaldım ama sizler de istiyorum şarkıya selam olsun.
Yani zamanı, öğrencilerin zamanı olabilir, olmayabilir. Okulda tık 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 ama saçın kesimi çok önemlidir.
Esenler 100 yıllık Gülen Çiğ Köfte Erhan abi şarkısı kulak geliyor.
Saç,
Buradan Gülen Çiğ Köfte çalışanlarına da selamlar olsun.
yani erkeğin bir makyajı, bir güzelliği olabilir.
Konya Çiftlik'ten Mevlüt Gürlek Müslüm Baba'dan Sen Gidersen şarkısı istiyor.
Saç kesimi, anatomik kesim var.
Kenan Harikasın demiş her sabah Teşekkürler.
Sizlere 50 dakika.
Konya Esila Tekstil çalışanlarına hele bakın kim gelmiş şarkısı istiyorum.
Ondan sonra sakal kesim var. Tabii sakal kesimi jilet sinek kaydı oluyorsun ama ayrıyetten de sakal kesimi şeyler de var arkadaşlar.
Ondan Esila Tekstil'e gelsin. Kim gelmiş, kim gelmiş, hele bakın kim gelmiş.
Hani
Serkan abi de buradan selamlar. Merhabalar Yücel.
sakal kesiminin özünü kısadan uzuna doğru çıkartmak da önemli.
Amasyalı sınıf şarkı arkadaşım Kemal ve Büyük Ayhan'a geldi.
Onu anatomik kesmek çok önemli.
Abi rica etsem Güldal'ın kızın seslerine yer vermiş olur musun demiş.
Cilt bakımına gelelim. Cilt bakımında süt terapisi, yüz temizleme, peeling yöntemi, siyah maske vesaire.
Nurgül abla Kemal'in kız babalarına gelsin. Müslüm Gürses'ten Sevda Kervan'da istiyoruz. Selamlar abi, ben TRT Triko'dan Rüya Müslüm Baba'dan gece.
Kil maskesi, ayrıyeten de buzlu maske seçeneğim de var.
Serkan abi bir daha sen şarkısına yer verir misin diye gelen mesaj var.
Saçta doğal maskeler ve yüzde de doğal maskeler var.
Kazım Hoca deyince aklıma o geliyor. Bir gülüşü var öldüremeden kurban olduğum İbrahim Tatlıses'ten Canara Gamze istiyorum. Az sonra çalacağım.
Yapılacak olan işlemlerinizi siz değerli arkadaşlar için
Karadeniz'den Mehmet Karadan Güzel Yardım Tekstil çalışan Nurten ablaya Azer Baba'dan şarkı istemişti ve çalacağız.
öğrenci tıraşı, yani yapılacak olan işlemleri bir gün öncesinden randevu alarak sizle daha rahat iletişime geçebilmek.
Ama öncesinde Serkan Kaya sonrasında
Gülemiyorum şu anda, konuşamıyorum fazla, donmaya başladı ondan dolayı. Yapılacak olan işlemlerinizi bir gün öncesinden belirtmenizi öneririm arkadaşlar. Sizin hani daha rahat, daha güzel olan hizmet verebilmek için zamanınızı boşa harcamayın. Siz değerli arkadaşlarım önemlisinizdir. Çok kötü gerildi. Şimdi çıkartımını yapacağız arkadaşlar. Şöyle telefonu sokalım.
Ben katamadım lan bunu. Heh, kattık ya. Bir sürtelim mi? Bir yönünü bulalım mı? Kurumuş mu? Acayip derece kurumuş. Şöyle şuradan bir parça bulalım. Eyvah eyvah. Çıkan var mı? Maşallah bayağı da ne çıktı ben. Şöyle. Aha çıkmıyor. Abo. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Oo maşallah. Bizim cildimiz temizmiş ya. Temiz ciltlerde, bakımlı olan ciltlerde hemen atmıyor. Daha çok yapışıp kalıyor. Maşallah. Bunda kalmış ya. Oy. Çıkmıyor, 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 çıkmıyor. Aha, şöyle çıkarttık. Şöyle çıkarttık. Aa, yani arkadaşlar çıkmıyor bu ya. Kaldı yüzümüzde kesin kesin. Şaka şaka. Biz bununla uğraşırken size görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yine devam etmek üzere. Çıkarttık maskemizi. Şimdi yıkama yapacağız. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama yüzüm o kadar rahatladı ki.
Biz burada yapmış olduğumuz şey ne oldu diye soran olursa siyah maskeyle ve peeling sayesinde ilk önce peeling yaptık. Hemen size bir özet geçeyim. Of be, yüzüm rahatladı. Evet. Ne yaptık diye soran olursa şimdi şöyle bir çöp nerede? Çöp şurada attık geçti. İlk önce yüzümüzde toplanan ölü hücrelerin hepsini aldık. Doğru işlem için doğru karar, cildinizin analizi, kendi cildinizin ne kadar şey olduğunu kendiniz görün. Bazen kirli, bazen şey olabilir. Bir şey kaldı mı? Kalmadı. Bak tertemiz. Of, yumuşacık. Parlamaya başladı yalnız sanki biraz ya. Aynen, parlamaya başladı. Cildinize bakım yapmak. Nerede kaldık ya? Cildi bakım diyoruz, biz nereden nereye gidiyoruz? Arkadaşlar, şimdi bizim ilk yapmış olduğumuz şey burada, ben size söylüyorum, cilt bakımı yapabilmek, saç bakımı yapabilmek, doğru yönlerini göstermeye çalışıyorum. Belki şey yapmazsınız ama belki izlersiniz. Şimdi günden güne daha çok kişiye yenilikler oluyor. Doğal şeyleri göstermeye çalışıyorum. Boş vaktim olduğu zaman video çekiyorum. Video ile birlikte sizlere daha yeni nesil teknolojileri sağlamaya çalışacağım. İlerleyen zamanlarda anatomik saç kesimi, sakalların bakımındaki uzatma şeyleri, isteyen arkadaşlar sakalını uzatmak istiyorlar. Ama sakal şeyine bazen çıkmıyor. Onları göstereceğim. Siz değerli arkadaşlarım için yani karmaşık cevaplar verebiliyorum bazen. Karmaşık sorular olabiliyor. Yorum atmayı unutmayın. Yorum atmak serbesttir. Cevap atacağım. YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Akif Ulukaya adına. Videomu en kısa zamanda size yayınlayacağım. Düzenleyip ondan sonra siz değerli arkadaşlarım için hizmet vermeye devam. Randevuyu da almayı unutmayın. Yaptırmak istiyorsanız da. Görüşmek üzere. İyi günler.